Acayip bir hadis-i şerif. Diyor ki cehennemde bir kişi vardır ve cehennemin bölümlerinden birinde 1000 yıl ya Hannan ya Mennan diye yakarır. Allah Allah, cehennemde zikir çekiyor ya. Adama zikir çektirirler cehennemde. Bak şimdi. Ya Hannan ya Mennan diye yakarır. Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'a ya Cebrail git kulumu cehennemden çıkar der. Allah Allah. Cebrail Aleyhisselam gelir ve cehennemin kilitli olduğunu görür. Geriye döner. Ya Rabbi, cehennem onların üzerine kilitli der. Allah Celle Celaluhu ey Cebrail git kilitlerini aç ve onu çıkar buyurur. Cebrail Aleyhisselam gider, kilitlerini açar ve onları çıkartır. Diyor ki çıkardığında onlar etsiz ve kemiksiz bir hayalet gibidir. Onu cennet sahillerine bırakır. Allah Celle Celaluhu ona tekrar tüy, et ve kan verir.